Merhabalar, bugün sizlerle Avenir'in M sıfır bir modelini inceleyeceğiz.
Ya aslında aynı. Dediğim gibi siz hani e, benim devamlı sattığım için özellikleri de aynı.
dört G solar panelli cihaz. Ee, burada da özelliklerini görüyorsunuz. Zaten tanıtım yaptığımız zaman tekrardan tekrar edeceğiz özelliklerini.
Kasaları farklı, ledleri farklı yerlerde.
Kutumuzu açalım. Bir adet garanti belgesi.
Şimdi şöyle <clears throat> üst, en üsttekini e, yüz altmıştan diğerlerini yüz altmış beş artı K D V'den yardımcı olabilirim.
Bir adet kullanım kılavuzu. Solar panelimiz çıkıyor. Girişi şu şekilde.
Hı hı. Aynen. Aha.
Ve kutumuzun içinden kamera, pil ve aparatları çıkmaktadır.
Evet. Bir de mesela bunun koyu renkli olanı var. Bir dakika. Ona bakayım ben.
Şöyle göstereyim.
Ee, yüz altmış, yüz altmış beş artı
Kameramız bu şekilde. Girişi solar panele girecek şekilde. Solar paneli için kablo, uzatma kablosu,
şu an e, yirmi sekiz on üç olması lazım. Hı.
tornavida, altı adet pil çıkmakta.
Tamam.
Solar panelimize takacağız bunları.
Ee, şimdi şöyle de bir model var. Onu da bakabiliyorsanız onu da göndereyim size. Bu da e, bir dakika.
Bu ayaklık çıkmakta kamerayı sabitlemek için.
Avenir.
Bir adet cımbız, sim kartını takıp çıkartmak için. Kutumuzu kenara koyalım.
Bu da koyu renkli olana.
Evet, şimdi kameramızın kurulumuna geçelim. İlk önce solar paneline altı adet pilimizi takmamız gerekiyor. Şöyle arkasında iki adet vida bulunmakta.
Koyu renk istemiyorsa direkt diğerlerinden verebiliriz.
Burada ve burada, üst ve alt kısımda. Bunları açalım. Solar panelimizin arka kısımdaki vidalarını çıkardıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi altı adet pil girişi ve açma kapama yeri bulunuyor.
Bak ne yapıyor musun? Kaç tane lazım size bundan?
Pillerimizi yerleştirelim.
Tamam. Ee, diğer üstteki üç model için söylüyorum. yüz altmıştan yardımcı olurum. Artı K D V. Ee, üstteki hatta beş dolar daha düşeceğim. yüz elli beşten yardımcı olayım. S dört yüz için. yüz elli beş artı K D V.
Pillerimizi yerleştirdik. Şimdi kapağımızı tekrardan takalım.
Ee, diğer alttaki koyu renkli modelim için de e, onda da yüz altmış beşten yardımcı olurum.
Şu şekil. Kapağımızı taktıktan sonra şurada bulunan kapakçığı açmamız gerekiyor.
Yani en üstteki yüz elli beş, diğerleri yüz altmış, e, yüz altmış beş de koyu renk olan.
Şu şekil. Böyle oturması gerekiyor. Solar panelimizin kapağını kapattıktan sonra kameramızın sim kartı arkasındaki sim kartı girişini açmamız gerekiyor. Açalım. Gördüğünüz gibi bir adet S D kart girişi, sim kart girişi ve reset butonu bulunmakta.
Evinde
Şimdi sim kartımızı takalım. Bir adet sim kartı gerekiyor bunun için.
bir cihazı var. Onu A R P kullanmak için.
Ha, evet. Aynen. I P bile kullanılır zaten.
Sim kartımızı şu şekilde takacağız.
Bakayım ben kendim. Efendim? Efendim buyurun.
Sarı kısmı dışarı bakacak şekilde.
Tabii aktarıyorum hemen ama yerinde olmayabilir. Şu an gör, bakıyorum ben buradan yerinde değil.
Çıt diye bir ses çıktıktan sonra böyle yerine oturması gerekiyor.
Aktarıyorum ama. Efendim?
Şimdi kablomuzu, kameramızı solar panelin kablosuna yerleştirelim.
Efendim?
Şu şekilde.
Aa, Ziya Bey merhaba. <laughs> Vallahi sesinizi alamadım ben sizin. Konu neydi? Yani siz alın artık. Ben çünkü burayı çok kişi arayınca tabii hatlar karışıyor bende.
Şu şekilde yerleştirdik.
Çekim mi yapacaksınız?
Solar panelimiz açık. Gördüğünüz gibi kamerada şu an kırmızı ışık bulunmakta.
Tamam, ben açayım, yardımcı olayım ya da yönlendireyim.
Bu ışığın maviye yanmasını beklemeliyiz.
Ne kadar yapacaksınız?
Sim kartını algılaması anlamına geliyor mavi ışık yanması. Uygulamamıza girelim şimdi.
Tamam, bir dakika bekletiyorum sizi.
Camhi Pro adlı uygulamamıza giriyoruz.
Ya sistemi açmam lazım da.
Cihaz ekle diyoruz. Buradan dört G kamerayı seçiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi mavi ışığa döndü. Kameranın iç kısmında bulunan Q R kodu okutuyoruz uygulamadan. Evet, mavi gösterge yanıp sönüyor. Buna işaretliyoruz.
Ee, ne kadar yapacaksınız?
Sonraki adım diyoruz.
Şimdi kur yirmi sekiz on iki.
Buradan kameranın ismini değiştirebilirsiniz dilerseniz.
Hı hı, evet.
Tamam diyoruz. Onaylamaya geçiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kameramız bağlandı şu an. Çevrim içi olarak gözüküyor.
doksan dokuz.
Tıklıyoruz. Tamama basıyoruz. Burada yeni bir şifre oluşturmanızı istiyor. Yeni bir şifre oluşturalım hemen. Aynı şifreyi aşağıya yazıyoruz onaylamak için.
Hı hı, doksan iki çift sıfır doksan sekiz dediniz. Doğru mu hatırlıyorum?
Tekrardan giriş yapıyoruz.
Aldım bile parayı ben. <laughs> Aynen, kesenize bereket.
Gördüğünüz gibi çevrim içi bağlandı kameramız. Tıklıyoruz. Yüklenmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi yüklendi. Çözünürlükten başlayalım. Burada gördüğünüz gibi S D yazıyor. Buna bir kere daha tıkladığınız zaman görüntü kalitesini bir yükseğe çıkartabilirsiniz. H D dediğiniz zaman görüntü kalitesi bir üst seviyeye çıkıyor. Gördüğünüz gibi H D oldu. Burada kameradan gelen sesi dinleyebilirsiniz. Açalım. Ses.
Tekrardan deneyelim. Ses.
Tekrardan deneyelim. Ses tekrardan deneyelim. Ses tekrardan deneyelim.
Gördüğünüz gibi şu an yankı yapıyor yan yana olduğu için. Buradan ekran kaydı alabilirsiniz. Bastığınız zaman şu an gördüğünüz gibi ekran kaydı alıyor. Bunu onayladıktan sonra bunlar sizin galerinize otomatikman yükleniyor. Buradan S S alabilirsiniz. Galerinize şu an ekranda gözüken görüntüyü galerinize aktarıyor. Son olarak gördüğünüz gibi bu ekranda çift taraflı ses bulunmakta. Telefondan kameraya sesinizi aktarabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Yakın olduğu için cızırtı yapıyor. Bir dakika.
E, merhaba Mustafa Bey.
Ses.
Sağ olun.
Ses.
Sağ olun.
Gördüğünüz gibi kameradan çıkış yapıyor.
otuz iki dolardan yardımcı olalım.
Bir diğer ekranımıza geçelim. Burada yukarı, aşağı, sağa, sola ve yakınlaştırma, uzaklaştırma olarak
Evet, ikisi otuz iki dolar.
altı adet tuşumuz bulunmakta.
K D V istersen de artı K D V.
Yakınlaştıralım, uzaklaştıralım.
Söyleyeyim hemen.
Gördüğünüz gibi buradan ayarlayabilirsiniz. Bir diğer ekrana geçelim.
dokuz yüz T L yapıyor. Hı hı.
Evet, burada ayna çevirme adlı bir ayarımız var. Burada ayna kapattığınız zaman gördüğünüz gibi ekran yan ters oldu yani. Bir diğer ayarımızı seçelim. Gördüğünüz gibi farkları ters çeviriyor. Bir de sağ sol olarak çeviriyor. Eski haline döndürelim.
Sidar. Selda Kaplan'a ekstra patates gönderebilir misin?
Burada gördüğünüz gibi ses kontrolü var. Ses kontrolü kameradan çıkan ses ve telefondan gelen sesi buradan ayarlayabiliyorsunuz.
Ödeme yaptılar.
Şu şekilde istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Size yüksek veya az geliyorsa. Burada görüntü ayarı var. Görüntü ayarı gördüğünüz gibi buradan ekranın parlaklığını arttırabilirsiniz. Karanlıksa parlaklık yapabilir, arttırabilirsiniz. Şu şekil. Gördüğünüz gibi. Kontrastı arttıralım.
Alo, merhaba Ziya Bey. Ee, şey bir şey bir şey soracağım. Siz beni aradınız mı?
Gördüğünüz gibi buradaki ayarlar bu şekilde. Şimdi ekran ayarlarına girelim.
Tamam, ben yeni fark ettim de zaten sizi arayacaktım, tesadüf gördüm.
Burada geniş dinamik mod zaten, e, kendiliğinden geniş açı veriyor.
Ee, ha doğrudur. Buyurun.
Işık seçimi karanlık olduğu zaman kızılötesi ve beyaz ışık ikisinden birisini seçebiliyorsunuz.
Ha, ondan sonra mı? <laughs> Pardon. Aa, anladım anladım pardon.
Şimdi size örnek gösterelim.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim ödeme için de ayrıca. Ee, şimdi şey Burak Bey'le beraber çalışıyorsunuz değil mi Ziya Bey siz? O sizin efendim?
Tamam. Ee, aynı kişi diyorsunuz.
Gördüğünüz gibi şu an kızılötesi ışık moduna geçti.
Yani o farklı, siz farklı değilsiniz.
Yani karanlık olduğu zaman kızılötesi oluyor. Beyaz ışık ise bastığınız zaman kameranın kendi L E D'leri açılır ve size normal şekilde göstermeye çalışır.
Yok, soruyor. Muhasebe tarafına bakıyor sanırım. Öyle biliyorum da. Tamam, doğru. Bizi, sizin üç tane ürün gelmiş bize. Ee, normalde iadeye uygun değil aslında. Tamam, arızalı vesaire kablosunu ben testlerini kendim yaptırdım, burada baktım.
Gördüğünüz gibi L E D'leri açıldı ve ekranımız şu an
İade alacağım onu. Size farklı bir ürün göndereyim.
eski haline döndü.
Hı hı. Evet.
Buradan aydınlanma kontrolünü otomatik yapabilirsiniz.
Hı hı.
Yani ışığını aç, kapat veya otomatik yapabilirsiniz. Karanlık olduğu zaman kendinden otomatik şey olur. Burada kameranızı nerede kullanacağınızı gösteriyor.
Aha.
İç mekan veya dış mekan. Nerede kullanıyorsanız onu işaretleyebilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi kameramızın şöyle büyüterek tekrar gösterelim.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi aynı şeyi burada da yapabilirsiniz.
Hı hı.
P T Z'sini ayarlayabilirsiniz. Sağa, sola, yukarı, aşağı şeklinde.
Hı hı.
Gördüğünüz ayarlar burada da bulunmakta. Yakınlaştırma, uzaklaştırma.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ayarlara geçelim.
Yani üç tanesi için, buraya gelen üç tanesi için konuşuyorum ben.
Buradan çıkıp şuradaki ayar kısmına basıyoruz.
Onlar da yardımcı olayım ben size.
Burada gördüğünüz gibi ayarlarımız çıkmakta. Buradan cihazınızın ismini değiştirebilirsiniz.
Hı hı.
Şu şekilde.
Ama şöyle bakın, mesela normalde bunu yapmamam gerekiyor. Hatta e, ben yetkilimle de konuştum.
Burada güç modunu seçebilirsiniz.
Hani sevdiğim iyi bir müşterim de kendisi.
Düşük güç veya çalışıyordu şeklinde.
Çünkü montaj yapılmış ya bu.
Burada gördüğünüz gibi ayarlar bulunmakta.
Montaj yapılmadan hani testleri vesairesi yapıldıktan sonra hani ben bunu istemiyorum muhabbetine gönderebilirsiniz.
Burada isterseniz ilk girdiğimiz şifreyi değiştirebilirsiniz.
Problem yok. Ama e, şimdi normal şartlarda bunun e, teknikten yani onarımının yapılıp o şekilde size gönderilmesi gerekiyordu.
Alarm yönetim ve bildirimi. Burada gördüğünüz gibi bildirimler bulunmakta.
Ben dedim ki hani müşterime bu şekilde göndermek istemiyorum.
Pır alarmı, yani hareket gördüğü zaman alarm çalsın mı çalmasın mı?
E, ben mesela bunu kablosunda ayrı problem. Ben kablosunu değiştirip hani benim çok yakın tanıdığım arkadaşlarım var e, bu işi yapan.
Yüksek, orta, düşük. Bu şu şekilde mesela kuş gördüğünde size bildirim göndermesini istemiyorsanız orta veya düşüğü seçebilirsiniz.
Onlara bir şekilde veririm hani kabul edilebilir kişilere. Normalde çok yakın müşteriye göndermem tabii ki.
Yüksek de ufacık bir harekette bile size bildirim gönderir.
İkinci el oldu çünkü.
Burada gelişmiş yerleri siz ayarlayabilirsiniz.
Doğrudur.
Burası bu kadar.
Hı hı.
Video ayarları bulunmakta. Video ayarlarında buradan altmış hertz'i seçerseniz daha akıcı olur.
Hı hı.
Uygulama diyoruz.
Hı hı.
Başarılı.
Hı hı.
Ses ayarları. Buradan işte giriş çıkış ses düzeyini ayarlayabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
S D kart ayarları bulunmakta.
Hı hı.
S D kart şu gördüğünüz gibi kameranın arka kısmında bulunan büyük giriş.
Hı hı. Şöyle aslında ben teknikle de görüştüm.
Oraya bir S D kart taktığınız zaman buradan biçimlendirip görebilirsiniz.
Hani normalde de e, ben bu ürünleri çok satıyorum, bu size verdiğim ürünü.
Şu an biz takmadığımız için gözükmemekte.
Bu konuda arıza gelen bir ürün değil.
Cihaz zaman ayarı bulunmakta. Telefon süresini cihaza senkronize et dediğiniz zaman cihazın kendi saati telefonla aynı saat saate uyguluyor.
Doğrudur. Ben size güvenirim. O konuda sıkıntı yok. Hı hı.
Burada gördüğünüz gibi hangi saat dilimi olduğunu seçebilirsiniz.
Hı hı.
Bir sürü yer bulunmakta.
Hı hı. Hı hı.
Varsayılan ayarlar, yani buradan kameraya reset atabilirsiniz veya kamerayı yeniden başlatabilirsiniz.
Yani şöyle, ben devamlı sattığım için kendi müşterilerimden geri dönüşleri olan çok fazla olan ürünler değil. Ondan bahsediyorum.
Evet, gördüğünüz gibi kameramız bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bilmiyorum.